Bir daha küfür edersen altına küfür içerir yazmak zorunda kalacağız.
Arkadaşlar burada katil motor var. Biz sürüyor. Yoksa ölecek miyiz? Aa! Arkadaşlar bir şey var. Şurada.
Gel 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 gel.
Yok. Oğlum sensin lan o.
Hani lan?
<laughs>
Gölge mi? Gerizekalı.
Aa bak. Aa bak. Aa arkadaş. Kendisi köpek demeye çalışıyor. Arkadaşlar bu küfür değil. Biliyorsanız.
Ben çocuk değilim. Bana masal.
Arkadaşlar çabuk gidelim. Yoksa bizi burada...
Bir saniye, bir dakika dur bir dur.
Arkadaşlar. Ne? Altıma yapıyor.
Arkadaşlar biz bu parkta birkaç saat daha kalırsak bizi herhalde burada gaz falan edecekler.
Arkadaşlar. Katil köpek.
Nerede lan?
Şurada siyah bir şey var.
Allah Allah.
Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Bunun
Arkadaşlar biz bu parkta kalmayalım.
uçup
Arkadaşlar.
gidiyoruz.
Gidiyoruz. Günümüz geliyor.